Bir sonbahar günü. Çayımız semaverde. İki tane ninem var yanımda minnoş minnoş. Selamun aleyküm teyzem, nasılsın?
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Adı ne teyzem?
Zeynep dedi, Zeynep.
Zeynep. Ben de Bahar, memnun oldum teyze.
He, maşallah ben de memnun oldum.
Ay, elinden öpeyim mi?
Yok.
Teşekkür ederim. <laughs> Teyze senin adın ne?
Fatma Yıldırım.
Fatma teyzeciğim nasılsın?
İyiyim şükür, ne olacak?
Ölü ölü geberiyor.
Niye?
Hastayım ya.
Hasta.
Hasta mı?
Ha.
Niye sana öyle diyor, geberiyor diyor?
Kim diyor?
O diyor.
Diyorsun, anak.
Neyin oluyor senin teyze?
Öyle konuşumuz. Şimdiye kadar ne iş tutmuşum, ne yemişim, ne içmişim yeter bana.
Yaşın kaç?
seksen.
Maşallah. Peki Zeynep teyze senin yaşın kaç? Kaç yaşındasın?
Ben?
He.
Nerede?
Senin yaşın kaç?
Ne dedim?
Ne yapacağım mı?
He.
Merak ettim ya.
Merak etme, ben doksan yaşındayım.
Maşallah. Sana amca iyi bakmış ama.
Amca yoktur.
Niye yok?
Öldü, geberdi.
Aa, <laughs> niye? Zeynep teyze sen onu yolladın.
Yolladım. Çok da severdim ama yolladım.
Niye?
Düştü, düştü ha, arabanın altında kaldı ha.
Aa, ne zaman?
Ha, otur, otur, fazla oluyor.
otuz senedir yalnızsın ha?
He.
E Zeynep teyze sen yalnız ne yapıyorsun?
Niye çocuk gelinim mi diyana, kızım diyana, torunum diyana, oğlum var.
Kaç çocuğun var?
Yedi tane.
Sana bakıyorlar mı?
Bakıyorlar.
Kaç kız kaç erkek?
E nereden?
<laughs> Zeynep teyze, tamam bana ne de ben merakımdan soruyorum.
Ha.
Seninle sohbete geldim.
Senin için çocuğun var mı? Sen evlisin.
Yo, ben hiç evlenmedim.
Evlenmedin.
Vallahi hiç evlenmedim.
Bekar, bekarsın.
He.
İyi, en iyisi. E, evlen. Yok mu? Dolu.
Kimle evleneceğim teyze?
Doktorlar var, ha, hakimler var, avukatlar var.
Ay kurban olurum sana. Bak bana doktor hakimleri layık buldun.
He.
Allah razı olsun.
He.
Ama beni alan yok Zeynep teyze.
Niye gözleri kör olsun, niye almıyorlar?
<laughs> Gözleri kör olsun, bakmıyorlar bana, ne yapayım? <laughs> Beni istemiyorlar Zeynep teyze.
Ben çocuk, bütün memleketler, memleketlerde dolanın hiçbirisini bilmem.
Niye?
Doktor yok mu, hakim yok mu, avukat yok mu?
Vallahi yok. Yok, Allah'ın nasibi kader açılmadı. Acaba şey mi? E, nasıl açacağız?
Kaderini açam. Camının önüne giderim.
Ha?
Kilidi, kilidini kapıyı açarım. <laughs> Kaderin açılır.
Gerçekten mi?
He.
E yapalım teyze.
Tamam.
Bir para mı vereyim?
Para, para ver.
<laughs> Zeynep teyze, ama şimdi sen çocukların var da amcanın yerini tutmazlar değil mi?
Hı. Tabii.
İnsanın eşi gibisi var mı?
Tabii.
Özlüyor musun?
Evlen.
Olsaydı iyi olurdu. otuz sene oluyor. otuz sene.
Evet.
Çok seviyorum.
Özlüyor musun?
Üzülüyorum.
Hediye alıyor muydu sana?
Ne diyorsun?
Hediye işte.
Ne, tabii gömlek almaz mı?
Etek metek alıyordu değil mi?
Tabii almaz mı ya?
<laughs> Zeynep teyze ya. Çok tatlısın ya, seni yerim. <laughs>
Sen diyorsun ki ya almaz mı?
Sana altın alıyor muydu?
Ne altını? Altın ne gidiyor o zaman? Altın ucuzdu, şimdi bağlı altınlar nereye gitmiş?
<laughs> Zeynep teyze, sen severek mi evlendin?
He, severek derler ya.
Ha, seni kaçırdı mı?
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Zeynep teyze.
Beni beni yedi gün günüm çalındı.
Ya, anlı şanlı bir düğün yaptınız.
He. He, ooo. Tabii sofrada ata bindirdiler, getirdiler.
Sonra?
E sonra sonra eve geldim, am geldim ya.
<laughs>
Ayağımı kaldırdılar, şey içeri koydular, atın başını tuttular, getirdiler, yüzümü örttüler.
Oh, korkmadın mı ata binerken?
Ya. Hı.
Ya ne güzel.
Ya.
Peki gelinliği nasıldı?
Gelinim de ne bir çok güzel renkte. Her renk içinde vardı, her renk içinde vardı.
Gelinlik o zaman beyaz değil miydi?
Yok.
Peki balayına gittiniz mi?
Ne?
Balayına.
Yok.
Tatil yok muydu?
Yok, tatil yoktu, bana yoktu, bir şey yoktu o zaman.
<laughs> Niye?
E niye? <laughs>
<laughs>
Da yoktu işte. Ayıp.
Ayıp mı?
E, tabii ya, ayıp değil mi? Bala neymiş, nereye gidiyorlar, nereye gitmiyorlar. Ayıp vardı, ayıp. Şimdi ayıp yok. Yolma yoldum, uğraştırdım, harman kaldırdım. Sana ne diyeyim ki, ev sıvadım, toprak çektim, ev sıvadım, çamurlu ev, evler hep çamurla.
Çalıştın, çocuklara baktın.
He he, bir tane karımda, bir tane kucağımdaydı. Evde su doldururdum da buraya geliyordum. Çocukta su içiyordum.
Çocuklara sen öyle mi baktın?
He.
Ben böyleydim, Atatürk öldü.
Öldü, Allah rahmet etsin. Gördün mü?
He, görmedim, öldü. Ben küçüktüm.
Kaç yaşındaydın?
Yedi sekiz yaşındaydım, aklıma geliyor. O, o zaman bir tane gelen olacaktı.
He.
Düğünü gelir getirecekler, düğünü iptal ettiler. Dediler ki Atatürk ölmüş.
He. Peki Zeynep teyze, bunca yıl nasıl geçti ömür?
Nasıl geçti? Allah getirdi. Sağlık canına geçti.
Oh, sefan olsun.
He.
Zeynep teyze, sen biraz böyle vurdum duymaz hani hayatı seven bir insansın, neşelisin, ondan yaşlanmadın ha?
He.
Değil mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ama çok çok da kar, şey, kara günü gördüm, çok kara.
Kafana takmıyorsun.
Kafama da.
Olan oldu zaten.
Ha.
Niye iç çektin öyle? Zeynep teyze üşüdü. Aa, saçların kınalı, niye?
He.
Niye Zeynep
Kınalı
E,
teyze?
kızım.
ağardı.
Demem gene kınalı gelsin, gelin.
E, kocası ölmüş kız, bir, bir daha mı evleneceksin yoksa?
Allah etmesin li.
Ne?
Allah etmesin yok le, kocası çok iyiydi.
<laughs>
Kocası iyiydi, Allah rahmet eylesin.
Ama saç, saç Allah rahmet eylesin. Saçların beyazlamış ya. E, on, onlar için mi boyattın Zeynep teyze?
Boyadım ben biraz bir kaşınıyordu boyadım.
Ellerin de kınalı ama bak.
Kanıyor, kana gitti gitti basın.
Niye boyadın peki bunları?
Cehennemin dibine oturdular.
Niye? <laughs>
Can istedi to. Can istiyor.
Ee, kana, kananın, kananın içine boya koymuşlar.
Niye?
Kırmızı boya koyuyorlar ki.
Aa, seni kandırdılar.
Ya. Bana niye kaldırır? Millet hep kaldı, hep alıyorlar.
Ha, dışarıda <laughs> koyuyorlar.
Çıl hoşiyet, çıl hoşiyet.
Verin, verin, verin onu teyzeme. Ver, ver Ayşegül'cüm, ver bir tane. Siz ermutut, urmutut reçeli yemediniz mi?
Yedi, yedi.
Pekmezi. Ee, niye üşüyorsunuz?
Ya yani onun adamına yese yese.
Fatma teyze. Fatma teyze ört üstünü ört, ellerini de altına koy. Kızlar biz ne güzel dizildik böyle değil mi? Altın kızlar. Oh ne güzeliz vallahi. Fatma teyze.
O, o iki tane koca vardı Fatih.
İki tane sen eş mi aldın?
He he.
Nasıl oldu?
Kocam öldü gördüm kızım.
Ha, kocan öldü, bir daha kocaya gittin.
Çocuklar mutfağa.
Hiçbir gün görmedi be fukara.
Niye?
Allah bunda kötü etmesin de.
Amin.
Tabii canım.
Ne olmuş?
E sen dedin ikinci kocaya gitti diye.
Ne olmuş ya?
E sen dedin.
Kocası olursa bir tane daha gitti. O zaman gençti.
O zaman. Sen niye evlenmedin?
Ben evlenmedim, ben, ben kocaydım, kocam vermiş.
E onunki de ölmüş. Sen evlenmemişsin ama. Sen niye evlenmedin?
E can istemedi o.
Bu, bu da o zaman gel dedi, gel dedi.
E sen de otuz sene önce sen de gençtin.
Yok.
Ne can istemedi, ne diyecek kocası li. Sıl hoşiyet ne hoşuna geliyor, helal olsun.
<laughs> Fatma teyze bunlar sana ne diyorlar? Bak diyorlar ki onu...
Ha, Bilsinler, bilsinler.
Ha?
Ana kumardan kumanın sıra vardı, kumanın sıra.
İ, ilk kocan mı? Sen nereye gidiyorsun?
Kumanın sıra vardı, kuma da kendini durdu.
Zeynep teyze sen ne yaptın beni? Niye kendini örtmüyorsun?
Gideceğim, gideceğim.
Yok gitme. <laughs>
Sen hoşiyet ne hoşuna geliyor.
Otur otur. Otur, nereye gidiyorsun? Dur. Dur dur iki dakika ellerini koy altına. Sanki evde kocan bekliyor Zeynep teyze. Otursana ya, ne güzel sohbet ediyoruz. Otur anneciğim.
Kızım üşüyorum, üşüyorum.
Aşkım bak seni <laughs> kıyamam sana ya. Bir şey olsa yollayalım ya vallahi.
Üşüyorum baksana.
Tamam hadi git, hasta olma.
Vallahi.
Ne karı.
Vallahi.
Hocam.
Hadi o zaman.
Hadi hadi.
Seni seni gönderelim Zeynep teyze.
Hı.
Seni bir kere öpeyim ya.
Yok.
Ne ona takone yazık.
No, no, no.
Ölüm olsaydı ihtiyarlık olmasaydı.
Evet.
Eyvallah.
Vallahi.
Dünyaya kazık çakacak halimiz yok ya, hepimiz de yaşlanıp öleceğiz Emine teyze.
Vallahi. Yaşa, yaşamımızı çok çetin,
Aynen öyle.
Ay değil mi?
çok zora geliyor.
Hepimiz yaşlanacağız, öleceğiz.
He.
Orada dedim.
Peki kocan, yeni evlendiğin kocan ne oldu?
O da öldü. Çoluğum sahipsizdi, ben de sahipsizdim.
Allah kimse öksüz etmesin komşu.
Amin.
Doğru.
Ama kim olsa o duyguyordu. Allah kola getirsin.
Ha o. Ha.
Niye?
Böyle çok çok çekti bu fukara cağız.
Fatma teyze niye?
Sahipsizdik o kızım. Sahipsizdik.
Ne?
Kaç çocuğun vardı?
Beş.
Peki yıllar nasıl geçti Fatma
Podrem güzel oturuyor.
E vallahi hiç iyi geçmediler kızım.
teyze?
Çok, çok zor geçtiler.
Peki Emine teyze sende nasıl geçti günler?
Benki iyi geçti.
Mutlu musun?
Hemen mutluyum komşu. Nurcan'ın kaynanasıyım. Evim temiz ediyor, iş, işimi bir şey olsa kar ediyor. Nurcan'ın yanında beş tane ha. Gelinler beş tane maşallah.
Maşallah çok da ama Nurcan en yakını sana.
He, daha taklar daha yok. Hiç de tabi ne?
Aa, hiçbiri bakmıyor mu sana?
Allah baksın komşu. Biraz bana küsle.
Niye?
Bilmiyorum, diyor gösterler, o diyor sen böyle olmuşsun, böyle olmuşsun. Senin ne diyeyim, onun ne diyeyim. İkisi de biriyle değil mi koçu?
Sen bu bunca yıl o çocuğa baktın değil mi?
E ben biliyorum.
Evet, sen yalnız niye oturuyorsun? Git sana hizmet etsinler, baksınlar, yemeğini yapsınlar, temizliğini yapsınlar.
La böyle eskiden olurdu da şimdi etmezler. Diyor ki sen ne bana gelmişsin, böyle olmuş, şöyle olmuş, ne diyeceğim?
Niye?
E ben diyemem Nurcan kötü, ben diyorum Nurcan'ım iyi. Şimdi benden biraz küsmüş.
Niye küsmüş?
E ben diyorum çocuklar dövüştüler o. Bu, kardeşler birbirine bildiler, diyor sen onu seviyorsun, bunu seviyorsun, bunu seviyorsun, onu seviyorsun.
Kim dövüştü?
Hepsi birine diyeceğim.
Aa, ee?
Böyle çok seni konuşturmam, sana yazık.
Bir şey. <laughs>
O diyor onu seviyorsun, o diyor onu seviyor.
Ee, sen kimi seviyorsun peki?
Yanımda mı? Yanımda hepsi de birini diyeceğim.
Doğruyu söyle Emine teyze, bir taneyi seviyorsundur.
Valla kim, kim benim kıymetini bildi, ben onu severim komşu.
Tamam.
Ben eve gideyim mi?
Sen de üşüdün mü Fatma teyze?
He.
Hastayım.
Fatma teyzeyi de yollayalım ya. Üşüdü, kıyamam ya.
He, gene.
Hastayım kızım.
Konuşuyor, konuşuyor, hep bir söz.
Dur komşu, seninle işimiz var daha. Sen yeni geldin zaten Emine teyze. Fatma teyze seni öpeyim, hadi yolcu edeyim.
No, no, öpme, bir birkaç poçki. No, no, öpme, böyle.
Öpme kızım.
Tamam öpmüyorum.
Öpme.
Yok yok ben öpme.
Barkıdar bir.
Hadi sen sen üşüdün.
Sağ ol, Allah razı
Hadi sen sen git Fatma teyze. Emine teyze hep diyorlar ya yaşlılar teker teker gidiyor.
Efendim.
Bak herkes teker teker gitti.
He.
Sen kaldın elimde bir tek.
Ben de şöyle giderim şimdi, ne edeceğim burayı?
<laughs>
Soğuk ben üşüyorum.
Dur sen dur şimdi bir dakika. Ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun?
He, de.
Madem beş tane oğlum var.
He.
on gün birinde, on gün birinde, on gün birinde git sefanı sür anneciğim.
Kaç ani la o diyor, onu seviyorum, onu diyor, onu seviyorum, böyle olmuş, şeyler olmuş, ne ne diyeceğim, Allah kimseye muhtaç etmesin.
Sen malları eşit dağıttın mı?
Da mal diyor, işte da mal ya duruyor.
Peki amca olsa böyle olur muydu?
Yok ley.
Değil mi? Bak onun adı geçince bile güldüğün yüzün gülüyor.
Tabii. He. Allah rahmet eylesin, Allah Allah rahmet eylesin beni.
Çok çok oldu mu öleli? Özlüyor musun?
Özler mi? <laughs> Özlem, özlem konuyorum, elimde bir şey çıkamaz ki. Allah rahmet eylesin.
Keşke olsaydı değil mi?
E, tabii, ölmese keşke ben öleydim.
Ya ay kıyamam.
Vallahi. Ben ölmedim, ben razıyım, ben onunkinden razı değildim. Ben yine ona ekmeği yiyorum, komşu.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.